Arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf Fen Bilimleri kitabı Adım Adım Yayıncılık altmış bir ve altmış ikinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz gelecekteki genetik mühendisliği ve biyoteknoloji uygulamaları. Otomobiller icat edildiği zamandan bu yana sürekli değişim geçirmiştir. Aşağıdaki görsellerde otomobillerin zaman içerisinde geçirdiği değişime örnekler verilmiştir. Teknolojik aletler ve bilimsel bilgi zaman içerisinde gelişir ve değişir. Aynı zamanda teknolojik aletlerin ve bilimsel bilginin zamanla yeni uygulama alanları ortaya çıkar. Sizce gelecekteki genetik mühendisliği ve biyoloji teknoloji uygulamaları neler olabilir? Bence gelecekteki genetik mühendisliği ve biyoteknoloji uygulamaları sayesinde şu anda meydana gelmeyen olağanüstü haller meydana gelebilir. Birçok bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz gibi yapay insanlar ve yapay hayvanlar meydana getirilebilir. Vücuda verilen akıllı bakteriler veya belirli şeyler sayesinde hastalıklar tespit edilebilir ve bu şekilde erken tedavi sağlanabilir. Her bir insanın kullanması için yapay organ geliştirilebilir ve insanlar gerek duyduğunda bundan faydalanabilir. İstenilen göz renginde veya boyda gibi çocuklar tasarlanabilir. İnsanlardaki hastalıklı genler alınarak daha sağlıklı insanlar yapılmaya çalışılabilir. Yapay ve klonlanan hayvanlar gibi insanlar da klonlanabilir. Bu teknolojiler sayesinde insanlara ve hayvanlara uçma gibi kendilerinin de normalde olmayan özellikler verilebilir. Bu sayılan teknolojilerin yararlı olduğu gibi zararları da olması büyük muhtemeldir. İnsanlar iyi kullandığında çok iyi olmakla beraber kötü kullanırlarsa da zararları mümkündür. Genetik mühendisliği ve biyoteknoloji arasındaki ilişki nedir? Genetik mühendisliği genlerin yalıtılması ve çoğaltılması, farklı canlıların genlerinin birleştirilmesi ve genlerin bir canlıdan başka bir canlıya aktarılması gibi dallarla uğraşır. Amacı kalıtsal hastalıkları bulmak ve tedavi yöntemleri için teknolojiler üretmektir. Bir derecede ticari amaç olup genetik mühendisliğinin bulmuş olduğu bilimsel araştırmaları alır ve üretime sunar. Genetik mühendisliği bilgileri bir ürün elde etmek üzere kullandıklarında bu ürün ancak teknoloji yöntemlerle günlük hayatın bir parçası haline gelir. Yani bir teknolojiyi genetik mühendisi araştırarak bulur, gerçekten öyle ise bulunan bu teknolojiyi satış dünyasına kazandırır. Genetik mühendisliğinin uygulama alanları nelerdir?
Genetik mühendisi genlerin insan, bitki, hayvan ve mikroorganizmaları içeren canlı formlarının kapsamlı incelenmesini sağlayan bilim dalıdır. Organizmaların daha sağlıklı, daha verimli ve çevresel zorluklara dayanıklı hale gelmesi için genetik yapıları düzenleme veya değiştirmeyi amaçlar. Genetik ya da kalıtım bilimi, biyolojinin organizmalardaki kalıtım ve genetik varyasyonunu inceleyen bir daldır. Uygulama alanları kalıtsal hastalıkların tanısının yapıl- yapılmasında, yani tıp alanında, tarım ve hayvancılıkta istenilen özelliklerdeki ürünlerin eldesinde çevre kirliliğinin önlenmesi, madenciliktir. Biyoteknolojinin insanlık için yararlı ve zararlı yönlerine örnekler veriniz. Biyoteknoloji, bitki ve hayvan mikroorganizmaları gen üzerinden geliştirmek için hücre ve dokuları ile yapılan çalışmalardır. Biyoteknoloji aynı zamanda sanayi sektörü, meyve sebze üretimi, tıbbi bitki üretimi, organ üretimi ve hastalıkların erken teşhisi ve onarılması için de kullanılır. Biyoteknoloji iyi anlamda kullanıldığı zaman büyük faydalar sağlasa da kötüye kullanımda mümkün ve büyük tahribatlar meydana getirebilir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Sizin de merak ettiğiniz sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.